iki bin on sekiz yılından beri, kuruluşundan bugüne kadar görev yaptım. İyi Parti'nin her kademesinde görev aldım. Gençlik Kolları Başkanı olarak siyasete başladım. dokuz ay süren Gençlik Kolları Başkanlığı serüveninden sonra beş yıldır süren ilçe başkanlığı görevini yürütmekteyim. Yürütüyorduk bugüne kadar. Yani geçen hafta cumartesi günü görevimizden istifa ettim. Kendi özgür irademle, hür düşüncelerimle. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte oturduk, bir karar aldık. Ben ilçe başkanlığı görevini yapmayacağımı söyledim. Bazı gerekçelerle, bazı sebeplerimizden sonucunda bu kararı aldım. Yönetim kurulu arkadaşlarım da sen yoksan biz de yokuz dediler. Birkaç toplantı yaptık. Şimdi burada da hep birlikte toplanarak basına birkaç demeç vermek istedik. Neden ayrıldık? Neden görevi bıraktım? Bizim istemediğimiz, yani yönetim olarak kabul etmediğimiz, kabul etmeyeceğimiz olaylar gelişti İl yönetimiyle alakalı aramızda. Bizim belediye başkan adaylığı için görüşmeler yaptığımız birkaç kişi oldu, arkadaşımız oldu. Yönetimle birlikte en doğru kararı alabilmek için süreç biraz uzadı. İl başkanımız da bizim aday çıkartmayacağımızı düşünerek burada adaysız bırakacağımızı düşünmüş kendisi için. Bu İyi Parti için olumlu sonuç doğurmayacağını düşünmüş. Biz adaysız kalmayacağız diyerek bana birkaç tane isim söyledi. Bu ismi aday yap dedi. Bu söylemiş olduğu ismi, isimleri biz kabul etmedik. Ben bu arkadaşlarla yol yürümem dedim. Bunlar İyi Parti'ye ve Kula'ya faydalı olmaz dedim. O da bana bizim söylediğimiz ismi belediye başkan adayı yapacaksın ya da ilçe başkanı yapacaksın dedi. Biz de o arkadaşlarla yol yürüyemeyeceğimiz için görevimizden ayrılmak istedik. Kendi düşüncelerimiz ve kararı, yönetim kurulu kararımızla bu kararı aldık. Bugün de burada yönetim kurulumuzla birlikte basına açıklama yapmak istedik. Yani şu anda burada yönetim kurulumuzdan asil üyelerimiz ve gençlik kolları kademesi burada. Biz istifa ettikten sonra, biz ayrıldıktan sonra şu anda seksen ila yüz civarında Kula'da bir istifa sayısı var. Bunun önümüzdeki günlerde daha da çoğalacağını düşünüyoruz. Çünkü duyan herkes arıyor. Görevden ayrıldığımızı duyanlar, bizimle birlikte bu yola çıkanlar, bizimle birlikte bu partiye gönül verenler, siz yoksanız biz de yokuz diyorlar. Size yapılan haksızlık bize yapılmıştır diyorlar. Biz beş yıl boyunca göre- emek verdik. beş yıldır iki bin on dokuz seçimlerinden sonra almış olduğum ilçe başkanlığı görevini layıkıyla yerine getirdiğimi düşünüyorum. beş yıldır bizim yanımızda olmayanlar, beş yıldır partinin kapısını çalmayanlar, beş yıldır partinin ne çektiğini düşünmeyenler bugün gelmişler, hepsi bizden daha iyi, iyi, iyi partili olduğunu iddia ediyorlar. Buyursun, görelim iki bin yirmi dört seçimlerinde otuz bir Mart'tan sonra ne kadar iyi yapabiliyorlar ya da bizden daha mı çok başarılı olacaklar, hep birlikte göreceğiz. Ee, şöyle söylemeliyim, birkaç tane partiden arayan oldu, sağ olsun, Allah razı olsun. Sevmişler, saymışlar, saygı duymuşlar. Bize saygı, kendi partimiz saygı duymadı, diğer partiler saygı duydu. Aradılar bize, birkaç tane bizim için güzel teklifte bulundular. Ama yönetim kurulumuzla birlikte daha sağlıklı bir karar alabil-, alabilmek için önümüzdeki günlerde bir, bir hafta içerisinde oturup bir karar vereceğiz. Hep birlikte, yani ben bu partiyi hiçbir zaman kendi başıma yönetmedim. Hep, e, yönetimimle birlikte yönettim. Her zaman bir karar alırken, e, çoğunluğa değil, oy birliğine bakmaya çalıştım. Bir kişi dahi alacak olduğumuz bir karara itiraz ediyorsa o kararı iyice irdeleyerek, iyice inceleyerek karar almaya çalıştık. Bu sormuş olduğun soruya da Alaettin Bey, e, önümüzdeki haftalarda hep birlikte oturup düşünüp bir karar vereceğiz. En doğru kararı verebilmek için bence olayı sıcağı sıcağına değil, daha sakin, daha da iyi düşünerek karar veri-, verelim diyoruz. Ama, e, dediğim gibi Kula'da zaten şu anda seçime girecek olan seçime girecek olan altı, galiba şu an altı tane belediye başkanı adayı var. üç tanesi aradı. Sağ olsun. Yani saygı göstermişler bize. Biz de onlara saygı gösteriyoruz, onların görüşüne. Ama yönetim kurulumuzla birlikte, yönetim kurulum ne karar verirse ben onların kararına uyarım.